Arkadaşlar, Mutluluk Oynanır ekranlarına hoş geldiniz. Ben Deniz Pinti Panda ve karşınızda Battlefield 1 ya da Battlefield 1. Ekranda gördüğünüz üzere bütün yazılarıyla, seslendirmesiyle, senaryosuyla bizlere Türkçe ulaşan bir oyun. Daha da önemlisi 1. Dünya Savaşı'nda geçiyor ve Türkleri, yani Osmanlı İmparatorluğu'nu içeren bölümleri var. Bunlar Anzak Cephesi, Sina Cephesi ve tabii ki Süveyş Kanalı ki önümüzdeki dakikalarda hem bu cepheleri size göstereceğim, hem oyunun atmosferini göreceksiniz, hem seslendirmeleri, bilmiyorum, Kara Murat olup atla gezebilirsem onu bile göstereceğim. Hakkımızda hayırlısı. Şimdiden iyi seyirler. Çanakkale Boğazı, Gelibolu Yarımadası, 1915 ilkbaharı. Britanya İmparatorluğu savaşa yeni bir cephe açmayı planlar. Görülmemiş bir donanmayla Osmanlı vatanının işgali için planlar yapılır. İrlanda, Hindistan, Avustralya, Yeni Zelanda, Fransa ve Britanya'dan gelen askerler. Emirleri karaya çıkıp başkent İstanbul'a yürümek. Hepimiz biliyoruz bunu. Birinci gün. Seddülbahir'de buharlı gemi River Clyde Truva atı olarak kullanılır. Kıyıya yanaştığında içinde birkaç tabur itilaf askeri vardır. Küçük sahil şeridi ele geçirilir ama çıkarma kuvvetlerinin yarısı ölmüştür. İkinci gün. Şu anda Çanakkale'yi, Gelibolu'yu bir İngiliz gemisinden, bir Anzak askerinin gözünden görüyorsunuz ve durum bu. Sahil şeridini ele geçirmeye kalkarken çıkarma birliklerinin yarısı Türk topçu ateşinde yok oluyor ve geriye kalan da bu siyah dumanlar. Güzelim topraklarda işte savaş hiç yakışmıyor tabii ki. Biraz daha arkaya baktığımızda da İngilizlerin devasa donanması ki oyunun da söylediği gibi o güne kadar görülmemiş bir donanma. Gökyüzünü dumanlarıyla karartan bir donanma. Şimdi bir de çıkartma noktasına gidelim. Aman Allah'ım. Evet, şu anda Türk topçularının Anzaklara neler yaptığını çok daha yakından görüyorsunuz. Neden çıkarma birliklerinin daha karaya ayak basamadan yok olduğunu. Of of. Oyun senaryoyu ilerletirken olabildiğince tarafsızlığını korumaya çalışıyor ama soru işaretlerinin açık bölümler de var. Ama tabii Çanakkale'de kaybedilen canların çok da soru işareti yok. Gördüğünüz gibi şu anda Anzak askerlerinin cephedeki hallerini görüyorsunuz. Daha doğrusu rahmetli Anzak askerleri. Oo. Şu anda cehennem burası. Topçu ateşi altında cehennem. Gördüğünüz gibi.
Çanakkale'de, Gelibolu'da durum böyle. Arka plandan da tahmin edeceğiniz üzere Sina çöllerindeyiz bu defa. Mangamız da Hasan olsun. Hadi bakalım. Genel bir görünüme iyice bakın. Tabii ki tamamen çöl, kum fırtınaları göreceksiniz. Ben yine size oynadıkça çevreyi görmenizi sağlayacağım çatışmaları. Ama durum budur. Sina çölüne hoş geldiniz. Evet, bu defa tankı ben ele geçirdim. Türk tankıyla. Bakalım neler yapabileceğiz. Direkt top atışına geçmek istiyorum. Şöyle sis bırakma özelliği var kendimizi kaybettirmek için ama kendimizi de kaybediyoruz gerçekten. Bu arada iç kameradan da görebiliriz. Ama görüş çok daraldığı için ateş ederken iç kameraya geçmek daha mantıklı. İlerlerken dışarıdan. Mesela yalnız bulabileceğimiz. Oo, uçak çakıldı. İngiliz uçağı çakıldı. Güzel. Çek bayrağı göndere. O sırada ben de ileriden gelebilecek hedefi arıyorum. Geriye diğer topçu bakıyor. Makineli görüyorsunuz, namlu dönüp duruyor. Şu bayrağı bir dikelim. Şu manzara çok güzel ya. Bunu görüp gaza gelmemek mümkün değil. Hedef alındı.
We have taken objective Apples.
Şimdi burayı yalnız bırakacağımız kimse yok. Normalde bırakmamak lazım da videonun hatırına ilerliyorum ki siz de şeyi görebilin diye. Şimdi diğer noktalara destek vermeye ilerleyeceğiz. Bak süvari hala orada. Bir tane daha deneyelim. Evet, önüme çıkmayacaktı.
We have lost objective Freddy.
Hop. Birini daha aldım. Sisten şeyden. Hova, ikisini de aldık, güzel. Ben bu kum fırtınasında zorlanırım sanıyordum elimdeki makineyle. Oo. Okey.
We have taken objective Duff.
Bir dakika. İstiklal göklerde dur. Ha gayret. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Tara, tara, yan pilot. Yan pilot değil. Bu benim gunner'ım. Yani Türkçe'ye ne diye şey yapalım? Ateş eden adamım. Of. Of, uçak savar. At kendini, at kendini.
Paraşüt, uf evet, uçağımızın inişini gördük ama en azından biz de onların uçağını indirdik.
We have lost objective Duff.
Tabii şu anda Allah'ın görmediği bir yere indiğim için
We have lost objective Apples.
en yakın bizden olan şeye, şu kum fırtınasını aşıp ulaşmam lazım. Kendi birliğime. İnanılmaz yakın bir mücadele var şu anda. Yat. Kalk. Yat.
We have taken objective Freddy.
Gördüğünüz üzere bütün manga isimlerine kadar Türkçe. Ahmet, Behçet, Cemal, Davut, Ekrem, Galip, Hasan, Jale'ye kadar gidiyor. Biz Ahmet'ten başlayalım, hadi bakalım. Gözcü girelim. Size hemen kısa bir fırsat bulup göstermek istiyorum Süveyş'in durumunu. Gördüğünüz gibi yanmakta batmış, yanmakta olan bir İngiliz donanma gemisi ve her yerde çatışma. Süveyş kıyısındaki bir Osmanlı karakolunu şu anda savunuyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Şu anda Süveyş kanalı üzerindeki kontrol mücadelesini görüyorsunuz. Bir İngilizlere destek veren topçu bitiren raylar üzerinde geziyor. Maviler yukarıda da gördüğünüz gibi <clears throat> Osmanlı'ya, bize ait. Şu anda İngilizlerin tek bir kontrol noktası var ama o da az kaldı gidiyor. Alacağız onu da.
Your location.
Aha. Özel birliklerden birini aldım şu anda. Gözcü. Zırhlı. Ama işte tank sıkıntı. Tankla uğraşmak. Ama normal piyade karşı koyamaz şu anda. Evet.
We are losing objective Butter.
Şimdi intikam vakti. Gel bakayım. Gel gel gel.
We have lost objective Charlie.
Hop. Yat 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 yat.
We have taken objective Butter.
80. Nereye kadar sürünerek kaçacaksın? Oradan o kafayı çıkardığın an bitireceğim seni. Birinci Dünya Savaşı olduğu için silah mekanikleri farklı. Hani birçok silah, yani hiçbir silah tek atışta öldürmüyor. Dürbünlü bile olsa. Keskin nişancı bile olsa. Ha şu gördüğünüz tank bana dönüp sıkarsa işim yaş. O tek atışta indirir.
Şu anda bitmek üzere süre. 999 ve zafer. İşte bu kadar. Olabilecek en güzel manzarayla zaferi aldık. Süveyş kanalında her ne kadar tabii ki bir oyun olsa da, her ne kadar farklı şeyler olsa da, gerçekliği belki biraz daha saptırılmış olsa da Türk bayrağı, Osmanlı İmparatorluğu ve zafer.